Sen ne arıyorsun burada?
Anneni havaalanına götüreceğim.
Ha, seninle mi geliyor? İyi. Ben de mi gelsem? Kızgın mısın sen bana?
Yo, niye?
Halinden anlarım ben seni.
Ben artık seni eğlendirmeye çalışmaya bıraktım. Durup durup fırça yemekten de sıkıldım.
Haklısın. Bence sen artık beni eğlendirmeye çalışmayı bırak ya.
İyi.
İyi.
Anahtarı aldım. Telefonu aldım. Aa, kelebek. E aşk olsun yavrum, gelmişsin seslenmiyorsun. Ben de nerede kaldı diyorum.
Ee, Su bir şey sordu da, daha doğrusu ben Su'ya bir şey sordum.
Anne ya ben de mi gelsem sizinle?
Olur olur. İpek'in annesi işlemlerden sonra gelecek. İpek yalnız geliyor. Ama çabuk ol.
Tamam o zaman. Kelebek ya. Senin teypte U S B girişi var mı?
Sence?
Neyse muhabbet ederiz.
Sen ateşten mi kaçıyorsun? Ne işin var bizimle?
Yo yani bugün gözükmesem gözüne daha iyi.
Ee, ben bir telefonla konuşup geliyorum.
Yavrum geç kalıyoruz. Kız beklemesin. Arabada konuşursun. Hadi. Hadi çocuğum.
Alo.
Sana alo. Aramışsın. Nereye bıraktın Şule'yi?
Abi e, ben onu... Gelmedi abi benimle.
Ne demek gelmedi lan?
Bağırdı, çağırdı, bastı gitti abi.
Ya bırakmayacaksın ya oğlum. Ya yapacağın işe senin ya. Bir, bir kere de dediğim olsun arkadaş. Bir kere de dediğim olsun be.
Sen kızı kovuyorsun, toparlamayınca kabahat bende mi oluyor abi? Hı? Tamam abi. Peki abi.
Kimi kovmuş yine?
Ha yok yok bir şey değil.
Müşterilerden biri mi?
Ha yok yok. Esti mi can?
Yo iyiyim.
Araba biraz sallıyor ama kusura bakma, eski biraz.
Yok yok iyi böyle.
Ne kadar iyi bir çocuk bu ya. Vallahi pırlanta kalpli yani.
Öyledir.
E sen kemerini takmamışsın. Çalışıyor mu? Çalışıyor, çalışıyor. Tak sen onu.
Ben hayatı bu kadar seversem sonra çok üzülürüm ama.
Öyle demek istemedim.
Dövmen ne güzelmiş.
Teşekkürler. Eski biraz ama.
Güzel ama. Ben de yaptıracağım kalıcı dövme ama ben de geçici olacak. Paraya da yazık, yapana da yazık.
Yıldız teyze, kelebek beni bilmediği için biraz şaşırdı galiba.
İpek öyledir, takılma çocuğum, olur mu?
Takılma, takılma. Sevdim seni ama tatlı çocuksun.
Vallahi mı? Ben pek alışık değilim iltifata ama.
Vallahi ben de erteleyecek zaman yok. Neyse o, söylerim.
Kelebek kızardın ya, cam açsana sen.
Çocuklar, bizim biraz işlemlerimiz var, siz gidin olur mu? Ama şey, e, valizleri otele bırakmayı unutmayın.
Tamam. Bak bir şeye ihtiyacınız olursa
Sen bana numaranı versene. İhtiyaç olmasa da arada laf atarım ben sana.
at tabii.
Telefonla emojiyle doldururum bak ona göre.
Senin canın sağ olsun.
Biz de onun için çabalıyoruz vallahi. Ya gül artık gül.
Hadi gel yavrum.
Çok iyi kız vallahi ya. Maşallah.
Öyledir. Bizim üçüncü kardeşimiz gibi oldu son iki yıldır.
Ne zor işler bunlar ya. Dünya güzeli de kız be.
Senin annenin hastalığı da aynı hastalıkmış. Sen ondan.
Ben pek hatırlamıyorum.
Ne alaka ya? Alo? Gül Hanım merhaba. Yarın akşam mı? Ta- tabii tabii. Gerçekten mi? Ya deli misiniz? Koşa koşa gelirim ya. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun beni düşündüğünüz için. Çok acayip bir şey oldu. Gülder'in Cenk'in annesi.
Biliyorum.
Kalede bir organizasyon varmış. Beni önermiş kemancı olarak.
Ne organizasyonu ya? Benim niye haberim yok?
Of kelebek ya. Çünkü her konsere haber veriyorlar değil mi sana?
Doğru söylüyorsun. Öküzüm ya ben. Sanattan anlamam hiç.
Ya öyle mi dedim ben ya? İki dakika müsaade et, mutlu olayım.
Bu işin içinde Cenk olmasın.
Saçmalama. Koskoca Gülder'in işi yoktu çünkü.
Si, la, si, mi, do, mi.
Si, la, si, mi. Anne. Ateş. Ateşim gelmiş.
Sonra susu sonra.
Susu mu? Demek affettin beni.
Sonra demek sonra demek kızım. Halim yok.
Babamla konuştum, anlattı. Yani onun yanından geliyorum.
İyi. Bir turda benim geçmeme lüzum yok o zaman.
Bak kızıyorsun biliyorum ama ya sana söyleyemedim çünkü.
Ne? Tamam. İyi. Benim lacivert hırkamı gördün mü?
Görmedim. Annem ilk günkü kadar sert değil. Sen de gitme kal. O gelince konuşuruz olur mu?
İyi. Kendi bilir. Ya bu evde ateş defteri kapanır ya da otel defteri.
Ya Ateş tamam dur gitme.
Ya ne ateş ateş.
Yarın bir yerde çalacağım gelsene.
Alara'ya sözüm var.
Yanımda ol.
Ben de bu olayda bunu söylemeyi o kadar çok isterdim ki sana. Neyse. Sen neyin kemanını çalacaksın kızım? Senin kemanın mı var?
Eskisi duruyor.
İneğin ezdiği. İyi. Kim tamir etti? Kahramanı Cenk mi?
Kelebek.
Hı. Aferin. Sen de kahramanlar bitmiyor.
Pilav? Öf be.
Bende başka emoji kalmadı. Fazlasına para istiyor.
Genç bir kızı eğlendirmek için verecek bir liran yok mu?
Kredi kartım benim yok.
Zalimsin.
Efendim Su?
Nasılsın? İyi misin?
İpek'le mesajlaşıyorduk.
İyi miymiş?
Komik kız ya.
O var ya bir tanedir bir tane. Ne diyeceğim ya? Benim kemanım var ya sende.
Pardon neyin var?
Kemanım kelebek. Hani yaptırdın ya.
Ha evet atarlanıp almadın.
Ya tamam işte. Konserde çalacağım da başka kemanım yok. Onu alsam olur mu?
Attım ben onu.
Atmazsın sen. Kıyamazsın. Hem belki konsere de davet ederim.
Belki.
Belki.
İyi gel al. Belki.
Tamam belki.
Ama bu sürer böyle daha.
Belki.
Ne oldu? Korktun mu emojiden? Kablo çıktı, serum bitti. Ölüyorum. Eşhedü.
İlahi.
Sen başla.
Çok arkadaşın var mı senin?
Yani esnaf adamız. Senelerden beri buradayız. Tanıdığımız çok.
Öyle değil ama insanın dertleştiği falan.
Aslı var bizim.
Sevgilin mi?
Yok ya bizim Aslı canım ciğerim.
Peki Su?
Nasıl Su?
Yani o da iyi arkadaşın mı?
O da iyi.
Aslı gibi mi?
Yok. Acıktın mı sen?
Ya acıksam ne olacak? Tavuk pilav.
Mecbur musun?
Yani aslında değilim ama burada olduğum için. Yoksa canım ne isterdi biliyor musun?
Ne?
Böyle mangal olsa da et yesem.
Öf. Serbest mi?
Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Söylesek mi kebap? Ben hemen alırım şu kapıdan.
Olmadı.
Sen ne düşündün ki?
Ya beni kaçırırsın, mangala götürürsün zannetmiştim.
Yok artık.
Tamam korkma.
Ne korkacağım be?
E tamam gidelim o zaman. İki saate gider geliriz.
Kelebek. Genelde erkekler gelir alır kızlara ama. Kelebek! Kelebek! Nerede bu ya?
Oh!
Yeter verme çatlayacağım.
Ya ye işte kırk yılda bir.
Muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.
Senin işin yoktu değil mi?
Yok ya ne işim olacak? Oh etten de etten.
Ah Su.
Ne oldu konser?
Konser mi ne oldu?
Evet konser var dedin.
Beraber gidecektik Kelebek.
Belki dedin.
Doğru, belki dedim.
Yo yo iyi hatırlıyorum belki dedin.
Kelebek beni kaçırdı hastaneden, vurdu Pet'in gözüne. Sen de alsana.
Ne iyi olmuş. Yok teşekkürler canım ya. Konsere yetişeceğim zaten. Afiyet olsun size.
Su. Sen kesin bir şey demedin ki. Ne bu şimdi anlamadım.
Tamam kelebekçim ya olsun. Başka zaman artık.
Peki o zaman. İyi şanslar.
Keman için sağ.
Yiyeceğim mi daha?
Yok daha nereye yiyeceğim?
Aa, taze.
Sağ ol.